Ekmek almak için. Şimdi biz bunu görüyoruz. Bunu gördüğümüz zaman efendim küçük çocuk annesine ekmek götürüyormuş. Ben onları aç bırakmadım ki bana ne diyemem. Ben Müslümanım. Ben cihad edeceğim. Herkesin karnını doyuracak bir düzenin kurulması için elimden gelen gayreti göstereceğim. Yoksa o çocuğun çektiği acının hesabını Cenab-ı Allah yarın benden sorar. Cihad edeceğim, cihad edeceğim, cihad edeceğim. İnsan olmak demek bu demektir. İyi insan olmak demek bu demektir. Cihad etmeyen insan dünya imtihanını kazanamaz. Kim söylüyor bunu? Hadis-i şerifte buyruluyor. Dün de ifade ettim. Bir Bedevi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam huzuruna geldi. Ya Resulallah ben Müslüman olmak istiyorum dedi. Ne yapacağım? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki şey buyurdu. Bir kelime-i şehadet getireceksin, bir de bana biat edeceksin. Kelime-i şehadet nasıl getireceğim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarif etti, kelime-i şehadet getirdi, Müslüman oldu. Şimdi bir de bana biat edeceksin. Ne üzerine biat edeceğim ya Resulallah? Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat ve cihat. Altı şey saydı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bedevi bunları duyduğu zaman dedi ki ya Resulallah ben kalabalık bir kabileden geliyorum. 3 tane devemiz var. Bunun sütü bize ancak yetiyor. Müsaade buyurun biz zekat vermeyelim. 2. Siz beni yeni görüyorsunuz. Halbuki ben kendim çocukluğumdan beri tanıyorum. Ben çok korkak bir adamım. Müsaade buyurun, cihad için de biat etmeyeyim. Çünkü size yeryüzünde hakkı adalet hakim kılmak için bütün gücümle çalışacağım diye söz verirsem, yarın bu yolda çalışırken bir zorlukla karşılaştığım zaman döneklik yaparsam korkaklığımdan dolayı, söz verip de döneklik yaptığım cezam daha ağır olur. Onun için iyisi mi baştan söz vermeyeyim, ben cihad için söz vermeyeyim, zekat vermeyeyim ama kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac bunları mükerreren fazlasıyla yapayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdular onu ikaz için? Peki ama cennete neyle gideceksin? İmanı var, kelime-i şehadet getirmiş, gidersin ama sonunda gidersin. Namaz kılıyor, evet namazdan hesabını verirsin. Oruç tutuyor, oruçtan hesabını verirsin. Hacca gitmiş hesabını verirsin ama cihat farzının hesabını nasıl vereceksin?
Bu sebepten dolayıdır ki cihat farzını yerine getirmeyen dünya imtihanını kazanamaz. Ben hep şu hatırlatmayı yapıyorum ehemmiyetle. Diyorum ki biz İslam dinini tanıyoruz. Kırgızistan'a gittik. Komünizmden sonra İslam'a dönsünler diye. 100 tane Müslüman tüccarla beraber Kırgızistan Cumhurbaşkanı ile görüştük. 4 saat. Dedi ki ben iktisat profesörüyüm. Eskiden komünizmi methediyor, kapitalizme küfrediyordum. Şimdi komünizm ortadan kalktı, kapitalizmi ben uyguluyorum. Utanıyorum, dostlarımın yüzüne bakamıyorum. Ya dün küfrettiğin sistemi bugün nasıl uyguluyorsun? Utanmıyor musun diyorlar. Ne yapacağımı bilemiyorum. Kendilerine dedik ki bunun bir doğrusu var. Bir adil düzen var. Bu adil düzeni uygula. 4 saat adil düzeni anlattık. Bakanlar Kurulu topladı. Götürdüğümüz kitapları okul kitabı yaptı. Bizim düzenimiz adil düzende karar aldı. Yanındaki kişilere dedi ki Erbakan benim şeref misafirimdir. Biz İslam'a büyük hizmet yapmış bir ülkeyiz. Kendisini Balasagun şehrine götürün. Bizim tarihte yetiştirdiğimiz büyük alimleri Yusuf Has Hacib'i, Kutadgu Bilig'i yerinde görsün. 100 kişi bizim heyetimiz, 200 kişi de ondan refakatçi, 300 kişi Balasagun'a gittik. Balasagun, İpek yolunun üzerinde Himalaya'ya çıkarken bütün kervanların kendilerini yeniledikleri bir tarihi şehir. Nüfusu o zaman 1 milyon olmuş 1000 sene evvel. Ama bugün tamamen bir harabe haline gelmiş. Bir tek altın yaldızlı bir minare var, bir kubbe var ve bir tane de mihrap var. Başka her şey yok olmuş. Biz 300 kişilik heyet, ecdada hürmeten gelin bu minarede bir ezan okuyalım, iki namazda burada kılalım dedik, kıldık. Selamımızı verip döndük. Bir de baktık ki arkamızda 90 yaşında bir Kırgız ağlayıp duruyor. Amca neden ağlıyorsun dedik. Lehçelerimiz farklı ama birbirimizi anlıyoruz. Ben ağlamayayım da kim ağlasın dedi. Ben 96 yaşındayım. Bir Müslüman ailenin evladıyım. 7 yaşımla 11 yaşım arasında bir vakit namazını bile kaçırmadım ve hafızdım.
Bu komünistlik belası geldi, hıfzımı da unuttum, namazı nasıl kılınacağını unuttum. Keşke unutmasaydım da sizin şu cemaatinize ben de katılsaydım. Bunun için ağlıyorum dedi. İslam'a ait her şeyi unuttum dedi. Ne diyorum ben şimdi size biliyor musunuz? Adam İslam için ağlıyor, fakat İslam nedir bilmiyor. Bu Kırgız misali unutmayın. Acaba biz de öyle miyiz diye kendi kendimize soralım. Elhamdülillah Müslümanız. Müslümanlığı istiyoruz ama Müslümanlık dinini tam tanıyor muyuz? Bir Müslüman gruba şimdi ben bugün tutsam desem ki şu karşımızda bizim bir komşumuz var. Bazen penceresi açık kalıyor. İçeriye bakıyorum. 90 yaşında bir zat alnı hep secdede. Ya tesbih çekiyor ya namaz kılıyor. Ne muhterem insan desem ağzının suyu akar. Keşke ben de böyle olsam der. Hiç demez ki peki bu adam cihad ediyor mu? Yo, öyleyse dünya imtihanını kazanamaz. Eğer İslam namaz kılıp oruç tutmaktan ve tesbihten ibaret olsaydı Ebu Eyyub Ensari Hazretleri İstanbul'da ne arıyor? Medine'den ayrılmazdı. Ne anlatıyorum? İslam dini cihat dinidir. Cihat, cihat, cihat. Şimdi elhamdülillah cihat namazımızı kıldık, cuma namazını. Cihat konuşmasını dinledik, hutbeleri. Bundan sonra arkasından tekrar namazlarımızı kılacağız. Ama namazlarımızı kılacağımız gibi cihadımızı da yapacağız. Cihadı yapmak ne demek? Bütün insanların saadeti için yeryüzünde hak ve adaletin hakim olması bütün gücüyle disiplinli bir topluluk halinde çalışmak demektir. İşte İGM'nin manası budur. Milli görüşün manası budur. İnsanlığın yeniden kurtuluş hareketinin başlamasıdır. Bu dünyayla saadet olmaz. Bu dünyayı emperyalistler kurdu. 1945'te Roosevelt, Churchill ve Stalin bir araya geldiler. Yeni bir dünya kuralım. Kim için? Emperyalistler için. Efendim insan hakları olsun. Birleşmiş Milletler olsun. Bunun bir daimi komisyonu olsun. Bu daimi komisyon içinde Amerika bulunsun. İsrail'in istemediği şey yapılmasın. Bu nasıl hak, bu nasıl adalet ya? Bu nasıl dünya?
Şimdi UNESCO teşkilatı var. Gidiyorsun İstanbul'da bir Bizans eseri için mali yardım istiyorsun, iki mislini veriyor. Bir Osmanlı eseri için mali yardım istiyorsun, veremem diyor. E sen dünya teşkilatı değil misin? Osmanlı'yı tanıtırsan insanlığa saadet getirirsin. Bizans'ı tanıtırsan ifsad edersin. Siz ifsat kuruluşusunuz, ifsat. Bu kuruluşların hepsinin yerine hayır kuruluşlarının yeni bir dünya olarak kurulması gerçekleştirilmedikten sonra insanlık kurtulamaz. İşte tam 40 sene evvel asırlar boyu insanlığa saadet getirmiş olan ecdadın ahfadı olarak milli görüşçüler besmeleyi çektiler. Biz yeniden hakka adalete dayanan bir dünya kuracağız dediler. Bu büyük olayın yıl dönümü dolayısıyla bu kutlamaları yapıyoruz. Bunlar ne kadar önemli olduğu önümüzdeki dönemde görülecektir. Yalnız bunların yapmakla, kutlamakla ve iş bitmez. İş çalışmaya bağlıdır. Ondan dolayıdır ki hepimiz hep beraber bütün insanları şuurlandırmak için elimizden gelen gayretle çalışacağız. Cihad edeceğiz, cihad. Haftalık toplantılarımızı yapacağız ve bütün kardeşlerimizi davet edeceğiz. Onlara gerçekleri anlatacağız. Hepsinin hakka hizmet eder hale gelmesine yardımcı olacağız. Böylece insanlığa en büyük iyiliği, en büyük hizmeti yapacağız. Şuurlanacağız. Teşkilatlarımızın eksiklerini, noksanlarını tamamlayacağız. Hedefleri gerçekleştireceğiz ve böylece insanlığın beklediği hizmetleri ecdadımız gibi yerine getireceğiz. Bugün bu güzel camimizde, bu şuurun sembolü olan camimizde bir kere daha sizlere bu gerçekleri arz etmek suretiyle Cumanızı tebrik etmek için, sizi kucaklamak için bunları söylemek suretiyle sizi harekete getirmek istiyorum. Heyecan vermek istiyorum. Gayretle çalışmanızı ve bütün insanlığın saadeti için çalışmak suretiyle Cenab-ı Hakk'ın cennetiyle müşerref olmanızı dilediğim için bu konuşmayı yaptım. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Cenab-ı Allah hayırlı vesilelerle daha pek çok kereler kucaklaşmayı nasip buyursun.
Uzun bir zamandan beri Avrupa'da kendisini ağırlamayı umduğumuz hocamız, büyüğümüz, Türkiye'nin yetiştirdiği müstesna siyasetçi aramıza katılıyor. Kendilerini Avrupa'da görmekten büyük bir memnuniyet, büyük bir sevinç duyduğumuzu ifade ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Yıllar evvel gurbet ellere para kazanmaya gönderilen insanımıza dini ve kültürel değerlerine sahip çıkmaları gerektiğini anlattın. Yıllar sonra son kez geldiğin Avrupa'da milli görüşçü kardeşlerine yine ahlak ve maneviyat yüklü son konuşmanı yaptın.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Bütün insanlığın kurtarıcıları olarak saygılarımı sunuyorum ve hepinizi alnınızdan öpüp bağrıma basıyorum.
Bugün 18 Nisan 2010. Avrupa'nın kalbi Duisburg'da atıyor. Muhtelif bölgelerden koştunuz geldiniz. Bu salonu şu muhteşem manzarayla doldurdunuz. Aşkla, şevk ile, heyecanla bugünü kutluyorsunuz. Hepinizi bu gösterdiğiniz yakın alakadan dolayı hem tebrik ediyorum, hem hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Ve bir kere daha Allah hepinizden razı olsun diyorum. Biz bugün Avrupa'nın kalbinde bir araya geldik. Milli Görüş Harekatı'nın, Milli Görüş şahlanışının 40. yıl dönümünü kutluyoruz. Cenab-ı Allah daha pek çok 40 yıllar insanlığa en hayırlı hizmetler yapmayı nasip buyursun. Milli görüş bir tercihten ibaret değildir, bir zorunluluktur. Çünkü komünizm iflas etti. Yerine ne geçecek? Kapitalizmi? Kapitalizm komünizmin ikiz kardeşidir. İkisi de ezen ezilen düzenidir. Bu faizci düzenle bir yere gidilemez. Peki yerine ne konacak? Kapitalizm, komünizm yok olmuş. Yerine ne koyacağız? Yerine adil düzeni koyacağız. Başka hiçbir kurtuluş çaresi yok. Bunun için Milli Görüş Harekatı aynı zamanda bütün insanlığın kurtuluş harekatıdır ve mecburidir. Çünkü bu şekilde devam etmesi mümkün değildir. Milli görüşün geliştirilmesi ve süratle uyguna tatbikata konması lazım. Bu hususta ayrıca hepimiz çalışmak mecburiyetindeyiz. Ancak bu çalışmaların zaruretini ifade etmek için biz 54. hükümet esnasında tam yetkilere sahip olarak yeteri süreye sahip olamadığımız için milli görüşü değil, milli görüşün kokusunu uyguladık, kokusunu.
Kokusu bile ne yaptı size söyleyeyim. Ben de bugün Türkiye'nin hangi köyüne gitsem bir yaşlı hanım geliyor. Ya Erbakan gelmiş diyorlar. Nerede bu adam diyor. Halkın arasında soruyor. İşte burada diyorlar. Önümüze getiriyorlar. Sen misin Erbakan diyorlar. Evet benim diyorum. İki elini birden kaldırıyor. Hay Allah senden razı olsun. Yahu sen başbakanken ben Bağkur emeklisi olarak 80 lira bir zam aldım. Bugün hala ondan ekmek yiyorum. Çünkü ondan sonra zam diye bir şey görmedim. O hanım en büyük zammı neden Milli Görüş zamanında aldı? Neden bütün askeri komutanlar toplanıp gelip biz hesap ettirdik, Cumhuriyet döneminde dolar bazında en büyük farkla en büyük maaşı sizden alıyoruz, teşekkür heyeti olarak geldik dediler. Bu maaşlar, bu zamlar borçtan verilmedi. Zamla da verilmedi ve aynı zamanda herhangi bir şekilde vergiler koymak suretiyle de verilmedi. Biz bir kuruşluk yeni vergi koymadık. Bir kuruşluk zam kararı almadık. Bir kuruşluk da dışarıdan borç alma kararı almadık. E peki nereden buldunuz bu paraları da verdiniz? 35 milyar dolarlık bütçeye bir yılda 70 milyar dolar ilaveyi nasıl yaptınız? Faizden para kurtardık. Zarar eden kitleri çalıştırıp kâra geçirdik ve milli varlıklar, kaynakları harekete geçirdik. Demin söyledim ya, hidayet, feraset, dirayet, Cenab-ı Allah bunları verir insanlara. Bir de bakarsın ki işin şekli değişmiş. Biz çok zengin olduk, çok zengin. Havuz sistemini kurduğumuz günü hatırlıyorum. Fehmi Adak Bey bakan olarak görevliydi. Uzman arkadaşlar çalışıyorlardı. Bütün Türkiye'deki hesaplarda devletin parası ne kadardır? Elektronik sistemde hesaplandı. Bir de önümüze getirildi ki biz ne kadar zenginmişiz ya. Allah bereketini verir. Neyi ben şimdi izah için bunu söylüyorum? Keramet şahıslarda değil İslam'dadır diyorum. Faizi haram kıldığı için biz borç alıp faiz vermedik.
O yaşlı kadına ekmek parası oldu. Faize para vermediğimiz için. Kaynak ve ilham nereden geliyor? İslam'dan geliyor. Onun için karnı doyuran, saadeti getiren İslam'ın kendisidir. Şimdi bununla beraber Cenab-ı Allah kendi yoluna hizmet edenlere yardımcı olur. O yardımcı olduğu zaman da ancak onlar galip gelirler, yardım ettikleri, başka kimse galip gelemez. Bundan dolayıdır ki bir yıllık bir hükümet dönemi esnasında 5 tane muazzam hizmet yapılmıştır. 40 tane çığır açan hizmet yapılmıştır, çığır açan. Ve 2 tane de muhteşem hizmetin hazırlıkları yapılmıştır. Bu muhteşem, muazzam hizmetler nedir? Önce bir defa biz milleti temsil ediyoruz. Milli görüşle. Biz varsak millet varsayılır. Yanlış görüşlerle millet temsil edilemez. Milleti temsil etmek büyük bir hizmettir, büyük bir olaydır. İkincisi, biz milletin kurtuluş ilacını temsil ediyoruz. Kurtuluş ilacı milli görüşten olacaktır. O sebepten dolayıdır ki bu millete yapılan en büyük hizmetlerden bir tanesidir. Diğer taraftan biz bütün gayrimilli hareketleri önleyen bir fren vazifesi görmüşüzdür. Biz Türkiye'nin Büyük İsrail'e vilayet yapılmasını önlemişizdir. Biz Çağlayan'da 1 milyon kişilik bir Filistin mitingi yaptık. Davos'ta One Minute diye sesi çıktı, sedası geldi. Size bu hizmetleri bir bir sayacak değilim. İlk defa denk bütçe bizim zamanımızda yapıldı. Kıbrıs Zaferi bizim zamanımızda kazanıldı. İslam Konferansı'na tam üyelik bizim zamanımızda oldu. İslam Bankası'nın kurucu üyesi olmaya biz karar verdik. Bunların yanında havuz sistemini biz kurduk.
Ve böylece çeşitli sahalarda çığır açan hizmetler yaptık. İran'la alışverişimizde doları ortadan kaldırdık. Kendi milli paralarımızla alışveriş yapmanın sistemini kurduk. Biz çekiç gücü Türkiye'den dışarı çıkarttık. Biz Irak boru hattını yeniden açtık. Biz 3 defa kapatılmış olan İmam Hatip okullarını 3 defa arkadan gelip yeniden açtık. Bu hayırlı hizmetler yapılmıştır. Fakat bu hizmetlerin yapılması yetmiyor. İnsanların saadeti için, bugünkü zulümlerin ortadan kalkması için daha büyük bir gayrete çalışmak mecburiyetindeyiz. Çalışıp ne yapacağız? İki büyük hizmet bizi bekliyor. Bir, yeniden büyük Türkiye'yi kuracağız. Güçlü, öncü, hür, yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük bir Türkiye kuracağız. Ve asıl görevimiz yeni bir dünya kurmaktır. Aşkımızı, azmimizi bileyerek siperlerimize dağılıyoruz. Bütün insanlığın saadeti için canla başla çalışmak üzere. Bunları dağılırken siperlerimize, kulaklarımıza çınlaması için söyleyeceğim son sözler şunlardır. Avrupa Milli Görüş 40. Yıl kutlaması hayırlı olsun. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. İnanıyorsanız üstünsünüz. Akıbet müttakilerindir. Gazanız mübarek olsun. Başlattığınız tarihi yeniden yazma hizmetine aşkla, şevkle, şevkle, heyecanla devam ediniz. Milletimizin, insanlığın ve bütün İslam aleminin beklediği hedefleri gerçekleştiriniz. Yeni şahlanışımız bütün insanlık için hayırlı olsun. Gazanız mübarek olsun. Daha nice 40 yıllara Cenab-ı Allah hizmet etmeyi Müslümanlara nasip etsin ve bu yolda çalışan kardeşlerimizi en çok sevdiği kullarıyla beraber haşretsin. Onlara en büyük mükafatları nasip buyursun. Bu dualarla hepinize tekrar teşekkür ediyor. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Dava kardeşlerine hep İslam'ı öğrenmeyi, İslamca düşünmeyi ve İslamca yaşamayı nasihat ettin. Bu milletin inancıdır, tarihidir, kimliğidir, ruh köküdür dediğin milli görüş fikrini Avrupa'da son kez asırlar evvel atalarımızın kapılarına dayandığı Viyana'da anlattın dava kardeşlerine. Senin bu mükemmel sohbetlerini son kez dinlediklerini bilmiyordu Avrupalı milli görüşçüler. Sen onları son kez de olsa uyardın ve İslam'ın güzelliklerini anlattın onlara. İslam'a hizmetin yaşının olmadığını gösterdin ve son nefesine kadar İslam için çalıştın. Biz buna şahidiz Erbakan Hocam.